Altay. Altay. Ah. Altay.
Hilal'im, canım, bu hayatta en son istediğim şeydi seni üzmek. Ama hani insan en çok korktuğu yerden sınav olurmuş ya. O yüzden ben de en çok seni üzdüm. Seni terk ettiğim günden ölümümle yüzleşmek zorunda kalacağın güne kadar. Oysa beni sevmekten başka hiçbir şey yapmadın. Şimdi son bir görevim var. Madem bir hafta içinde öleceğim, artık yapmam gereken şey belli. Benim ölümüm bile devletime hizmet ederek olmalı. O yüzden düşmanlarımız da benimle birlikte gelecek. Panzehri bulmak için elimden geleni yapacağım. Ama başaramazsam seni çok sevdiğimi hiçbir zaman unutma. Hoşça kal canımın içi. Seni çok seviyorum.